Kur'an bugüne kadar neden bize hiç Türkçe anlatılmadı?
Evet, gelenekçi İslam, Ortodoks İslam anlayışında haram gibi gösteriliyor. Aman aman diyor sakın. Meal zaten yani sanki korkunç bir kelimeymiş gibi kullanıyorlar. Sakın Türkçesini okumayın diyor. Bizim gibiler diyor 40 yıl okusa bile anlamaz Kur'an'ı diyor. Allah biz diyor Kur'an'ı müminlere indirdik. Yani bunlar Allah'tan korkarlar ve kolayca Kur'an'ı anlarlar. Ama diyor kalplerini kararttıklarımız, ya gözü kör olanlar Kur'an'ı defalarca okusalar da anlamazlar diyor. Yani ne kadar okursa okursun anlamazlar diyor. Sen ne diyorsun, ben 40 yıl okusam anlamam diyorsun. Neyi anlatmak istiyorsun? Tabii ki bu niyete söylemiyorsun ama çok yanlış. Bundan sonra Kur'an duyulacak, bilinecek ve bütün dünya hayranlıkta Kur'an'ı Fransızca'da, İtalyanca'da, Almanca'da öğrenip hayatlarına uygulayacak ve yaşayacaklar.